Tamam. 3 hafta önce bayramdan da bu yana 3 hafta önce bizim hayvanlarımıza sabah giderken köpekler ahırımıza saldırmıştı. 45 tane hayvanımız telef olmuştu. Biz mahalle muhtarını çağırdık. Geldi manzaraya baktı. Orada ilçe tarım müdürüne çağırdı. Sağ olsun ikisi geldi. İkisinin kontrolü altında hepsi gördüler, çektiler. Sesimizi vatandaş duydular. Ondan sonra bir hayırsever çok sağ olsun çıktı, elinizi bize uzattı. Sağ olsun, Allah yardımcı, onlar da yardım etsin. Hepsine teşekkür ederim. Muhtarımız yine burada gördüğünüz gibi hepsine teşekkür ederiz. Çok şükür şu sağ insanlık ölmemiş, hala da devam ediyor çok şükür. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz öncelikle. İsmim Ramazan Azbay, Diyarbakır Kulp Turgut Özal Mahalle Muhtarıyım. Çiçeğiburnu'nda muhtar da diyebilirsiniz tabii ki. Şimdi bu talihsiz olayımızın bana ilk geldiğinde yaklaşık 3 hafta önceydi. Bana bir haber geldi böyle bu şekilde olduğunu. Ben sabah hemen kalktım. İlçe Tarım Müdürümüz Sayın Selman Bey'e haber verdim. Kendisiyle beraber geldik. Olay yerinde bir inceleme yaptık. Başıboş köpekler yaklaşık 45 tane hayvanı telef etmişti. Biz bu konu hakkında Tarım Müdürümüzle tutanak tuttuk. Bunu yerel basına verdik. Yerel basında bunu paylaşınca Kahramanmaraş ilimizde sağ olsun hayırsever bir vatandaşımız Sayın Eşref Şekerli'ye haber ulaştığında kendisi videoları seyretmişti. Haber ulaşmıştı kendisine. Bu olayı görünce kendisi de bize ulaşarak, ilçe tarım müdürümüze ulaşarak benimle beraber bu konuda bir çalışma yapmak istediğini söyledi. Ben bu hayvanların zararını karşılamak istiyorum dedi. Biz de tabii bu konu hakkında mutluluk duyacağımızı söyledik kendisine. Sağ olsun kendisi bize dün Zekeriya arkadaşımıza hayvan bağışında bulundu. Böyle yüreği güzel insanların ülkemizde hala olması gerçekten bize apayrı bir duygu veriyor. Buradan ben Sayın Eşref Şekerli'ye, Şekerli Vakfı'na cani gönülden içtenlikle sonsuz teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. Bize bu katkıyı sağladığı için, mağdur vatandaşımız için. Ayrıyeten bizim ilçe tarım müdürümüz Sayın Selman Karakayan'a da çok çok teşekkür ediyorum. Kendisi de bu konuyla ilgilendi. Bu saatten sonra da ilçem için, mahallem için elimden ne geliyorsa her şeyi yapmaya hazırım. Tekrardan Sayın Eşref Şekerli'ye sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız. Sizi canı gönülden tebrik ediyor ve teşekkür ediyorum size bu katkılarınızdan dolayı. Vakfınıza da ayrıyeten şükranlarımı sunuyorum. İyi ki varsınız.